Hepinize merhaba. Ben dedim ki bir soru cevap yapayım. Hoş geldiniz. Bir tane şey vardı. Onu buraya koyarım. Artık böyle bir şey de var. Yapmadım. Geldim tekrar. Gittim ablamın telefonunu aldım. Buradan Instagram'ımı açıp hesap ekle. yedi Dukhan. Açı iyi mi şu an sence? Bence iyi şu an. Tamam. Giriş yaptık. Bugünkü storylerim bu story'yle. Şimdi Nil'den bir soru gelmiş arkadaşım. T V taşıyan kombin askılık linki gelir mi? Gelmez. İkinci soruya geçiyorum. İkinci soru Ebru'dan geldi. Ebru da arkadaş. Arkadaşlarına yalan söyler misin demiş. Yalan söylemem ya. Kesinlikle yalan söylemem. Ya şey sorusu çok geliyor mesela. Onu burada cevaplayabilirim. Ne iş yapıyorsun sorusu. Ne iş yapıyorum? Şöyle. Birinci işim freelance grafik tasarım. Kurumsal şirketlere yapıyorum. Bu şekil. Annem mutfakta bir şeyler yapıyor. Acaba ses geliyor mu? Bilmiyorum. Ve ben yoruldum. Tamam. O yüzden birinci işim benim grafik tasarım. Bu da babamdan kalma. Kesinlikle bölümü falan okumadım. Yaklaşık on yaşındayken falan yanında oturup çalışırken izlerdim onu. Gitti bilgisayar aldı bana. Sonra da bana yavaş yavaş kendi işlerinden iş vermeye başladı. Ve o işleri sonradan öğrendim. Ben müşterilere vermiyordu. Çünkü hani tasarımlar da güzel değil. Ama kendimi geliştirmek adına böyle bir gaz veriyordu bana. Hani bu işi yap, müşteriye vereceğim falan gibisinden. O yüzden grafik tasarım öyle. Bayağı uzun zamandır yapıyorum. İkinci işim de şu. Biz satış ekibinden sorumluyum. Satış becerilerini geliştirmek adına onlardan sorumluyum. O işi yapıyorum. Onun dışında Facebook reklam yapıyorum. Facebook ve Instagram reklamlarına bakabiliyorum. Onun da ayrı müşterileri var benim. Bunu bu şekilde cevaplamış oldum hızlıca. Hızlıca olduğumu bilmiyorum ama hepsini cevaplamış oldum. Nerede ve ne okuyorsun? İstanbul Üniversitesi'nde halkla ilişkiler, reklamcılık, üçüncü sınıfım. iki bin ikiliyim bu arada. Bir sene mezuna bırakmış. Gelecek hakkında planların var mı yoksa e, hayat nereye götürürse mi diyorsun? Gelecek hakkında planlarım var. Yani şöyle, çok uzun gelecek hakkında planlarım yok. Ben büyüyünce bu olacağım falan gibisinden bir şey söylemiyorum. Öyle bir planım da yok. Ama kısa vadeli planlarım var. Onları gerçekleştirmeye çalışıyorum. Kaç kardeşsin? Dört tane ablam. Üç tanesi evli. Bir tanesiyle yaşıyorum aynı evde. Üç tane yine yeğenim var. Bir tanesi yeni doğdu ve çok tatlı. Yani ben ilk defa hani yakından bir bebek görüyorum. Normalde hiç görmedim. Çok tatlı. Onu çok seviyorum. Can. Can seni çok... Can'a buradan bir mesaj bırakacağım. Can seni çok seviyorum. Gerçekten çok tatlısın. Bunu büyüyünce izleyecek. Çok güzel olacak. Ee, şöyle hemen senin büyümeni istiyorum. Büyümeni dediğim benimle iletişim haline geçebileceğini, geçebileceğim bir yaş, yaşa gelmeni istiyorum. Çok güzel planlarım var seninle. Sürekli gezeceğiz. Outfitler yapıp onlara videosunu çekeceğiz. Çok eğleneceğiz seninle. Hemen büyümelisin. Çantayı nereden aldın? Çantamı nereden aldığımı söyleyeyim. Çünkü çantamı deli gibi soruyorsunuz. Tüm D M'lerim çantam ne marka? Ve o marka bana sponsorluk vermedi. Çantam nerede? Çantamı bilmiyorum nerede. Eastpak arkadaşlar. Doğru mu okudum onu da bilmiyorum. Eastpak. Hala var mı satışta da onu bile bilmiyorum. Parlak bir çanta. Bilgisayara uyumlu. Onun için almıştım zaten. Çanta çok değiştirmem. Çantamı çok seviyorum. Kış mı yaz mı? Kış mı yaz mı? Açık gökyüzü seviyorum. Mavi gök. Yani güneşin olduğu bir gökyüzü seviyorum. Birisinde en sevmediğin özellikler neler? Ne haddime? Haşa. Vardır. Çok vardır. Sevmediğim insan tipi çok arkadaşlar. Ya genelde ben herkesle anlaşırım bu arada. Ama sevmediğim insan tipi çok. Yapmacık olanları sevmiyorum. Bilmiyorum bu. Favori parfümün ne? Aa, mükemmel soru. Ben sürekli parfüm değiştiririm bu arada arkadaşlar. One Million en güzeli ya galiba. Kışın çok iyi gidiyor. One Million. Bir de benim asıl parfümüm ama kullanmıyorum bu aralar. Ki uzun zamandır kullanmıyorum. Valentino. Arkadaşlar en sevdiğim parfüm bu. Yani bu tam ben kokuyor. Bu eşittir Adnan. Çok tatlı. iki yüz on iki. iki yüz on iki bence çok güzel. iki yüz on iki çok iyi. Issız adaya düşsem bilgisayarımı, telefonumu insan alabiliyor muyuz acaba? Ablamı alırım büyük ihtimalle. Öğrenmek istediğim bir dil var mı? Yani İngilizce öğrenmek istiyorum bu arada çok fazla. Onun üzerine çalışıyorum şu an. Arkadaşımın derslerine giriyorum. Sence mutlu olmanın sırrı ne? Mutlu olmak bir karardır. Abi adın Adnan'sa niye kullanıcı adın Dukhan? yedi Dukhan'ın da anlamı şu. yedi bizim aile fert sayımız. dört ablam ben ve annem babam. yedi. Dukhan da soyadım. yetmiş yaşına geldiğinde geride bıraktığın hayattan memnun olur musun sence? Her türlü memnun olurum ya. Ben şu an bile geride bıraktığım hayattan memnunum. Reenkarnasyon var mı sence de?
Reenkarnasyon yok. Vallahi yok. Ben bir daha geleceğim. Bak. Yok öyle bir şey.
Sanatçı. Dur su alıp geleceğim. Suyumu aldım ve anlık bir karar. Dedim ki ben bu videoyu yarın da devamını çekebilirim dışarıda. Çok geç oldu. Yarın zaten erken kalkacağım. Güzel bir yerde kahve eşliğinde videonun devamını çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Sorularınız için teşekkür ederim. Hepinizi de seviyorum. Profillerinize falan bakıyorum arada. Hepiniz değerli insanlarsınız ya bence. Yani takip eden herkes hem üniversiteli hem üniversitenin güzel bölümlerinde takipte kalın. Güzel şeyler gelecek. Yarın görüşmek üzere. Havalı bir geçiş yapmak istiyorum. Güno. Geç uyandım. Saat şu an on bir. Uyanır uyanmaz hemen yüzüme maske yaptım ve hazırlanıp dışarı çıkacağım. Ablama gideceğim. Şimdi hava bugün bulutlu. Yağmur yağmayacak büyük ihtimalle. Hava durumunda öyle yazıyordu. O yüzden nasıl bir kombin yapacağım şimdi bakalım. Şöyle bir şey giyebilirim. Bir tane kazak. Ama bunu da giyebilirim. Ablama geldim şimdi. Benim. Ablam bana bak bir tost hazırlarken benim bilgisayardaki işlerimi halledeyim. Facebook reklamlarına bakacağım. Bir de gelen bilgileri, yani gelen numaraları aktaracağım. Çalışanlara aktaracağım.
Yolda bana eşlik edecek bir tane krem aldım. Şimdi buradan bindim, Yeni Kapı'ya geçiyorum. Yeni Kapı'dan arkadaşımla buluşacağım. Hava bu arada soğuk değil. Teşekkür ederim. Selam. Şuradaki cebi kullan. Çok erken yaşlanmış olmuyor mu?
Hayır abi, ne alakası var? Bu cep de var.
Bir şey diyeceğim, içinde sigara...
Bu cepler zaten kullanılsın diye buraya koyuluyor kanka.
Hayır kanka, yaşlılar Zorlu'ya giderken ki yolda yürürken manken gibi ya da model gibi hisseden bir ben miyim? Hızlı gittim şu an. Yemeğe geldik. Sipariş verdim, ben elimi yüzümü yıkayayım. Şimdi kahvemizi içtik. Soru vardı, onları cevaplayacağız. Birinci, kendini kötü hissettiğinde mental olarak çöküşte olduğun zamanlar bundan nasıl başa çıkıyorsun? Ya şöyle, Beyazıt Öztürk'ün bir tane şeyi var, videosu var.
Modunuz düşüktür, canınız sıkkındır. Ama iki seçeneğiniz vardır. Ya kalkacağım ve modum iyi olacak, bir şeyler yapacağım diyeceksiniz. Ya da gerçekten de eve kapanıp oturup modunuzu iyice aşağı çekip düşürüp daha beter bir duruma geçeceksiniz. O tercihi o sırada hep iyi olmaktan, keyifli olmaktan, ayağa kalkmaktan, sabretmekten yana kullanınca e, bir süre sonra o sıkıntının da geçtiğini, aslında kafanıza büyüttüğünüz bu kadar büyüyen şeyin bu kadar büyük olmadığını, yani bir şekilde işlerin altından kalkmaya gayret ettim. En kötü ihtimalle kimseye zarar vermeden halletmeye e, çalıştım.
Katılıyorum ben buna.
Genel olarak ben baş edemiyorum. Yani olduğuyla kalıyor. O gün her türlü yani arındırırım. Mesela çok kötüyüm ya. Berbat geçiririm onu.
İnişli çıkışlı arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruya geçiyoruz. Keşke yapmasaydım dediğim bir şey var mı?
Kim söylemiş bunu?
Tamam.
Keşke yapmasam dediğim bir şey.
Biraz daha düşünün. yirmi dört saat süre verelim Selo'ya.
Yok ya, yok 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 yok.
İyice düşünsün.
Belki bazı şeylere geç kalmış olabilirim de. O geç kalmışlık.
Geç kalmış.
Ya bir bazı şeyleri daha erken yapabilirdim belki.
Pişman olduğum, keşke yapmasaydım dediğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Nasıl kafaya takmam?
Takıyorum. iki üç saat tavan falan izlerim.
O köşeyi keser.
Bakarım o köşe.
Nasıl kafaya takmam? Hayat kafaya takılacak iki şey vardır. Bir, kendi sağlığın.
Hah aynen bak benim aslında.
Diğeri de diğeri de sevdiklerinin moralin bozulması, yanındaki kişilerin sağlığı.
Doğru ya.
Onun dışında başka hiçbir şey kafaya takma.
Doğru ama.
İkinci soruya geçiyorum. İkinci soruya geçiyorum yalnız. Hayata karşı daha sıkı sıkı tutunmanı sağlayan şey ne? Kendini nasıl motive ediyorsun?
Hayata daha sıkı sıkı tutunmamı sağlayan şey. Herhalde hedeflerim.
Benim,
Onları yapma arzusu falan.
benim hayata karşı tutunmamı sağlayan tek şey ileride mutlu bir aile kurma.
Aile kurma.
Sevmediğin insan tipi nedir? Selo'yla biz bunu sabaha kadar konuşuruz.
Oo. Yani sevmediklerimiz o kadar çok ki. Full negatif takılan.
Aa, her şeye negatif, olumsuz bakan.
Her şey negatif. Gazeteci var ya.
Buraya gelsin.
Türkiye'de herkes çok olumsuz ya. Bir şey anlatıyorsun. Uzun uzun sana onun nasıl olmayacağını anlatıyor. Diyorum ki ya kafamda şöyle bir ikinci iş projesi var. Diyor ki ne gereği var ikinci işe? Ondan sonra diyorum ki ya işte ikinci iş ama ikinci iş diye geçme bak şöyle bir şey. O tutmaz diyor. Ya diyorum bak şöyle de var. Yo yo batırırsın sen onu diyor. Kesin batar o iş diyor. Bak batması için şunlar şunlar sayıyor bana on tane neden sayıyor. Neden o işe girmemeliyim? Neden o iş batacak? Bir bakın etrafınıza. Bir şey anlatın. Şöyle hevesle teşvik eden kaç kişi var?
İşte o insan tipinden nefret ediyorum ben.
No.
Kendini üstün gören insan tipini ben sevmiyorum. Hepimiz insanız. Sen neyin egosundasın? Neden neyin tripindesin? Ya egolu insanlardan nefret ederiz. Egonun ego senin dostun değildir arkadaşlar. Egolu olmayın. Ders çalışabiliyor musun? Sınav haftası.
Evet.
Şöyle arkadaşlar, biz Selo'yla arkadaş olduğumuzdan beri ders çalışmayı bir tık bir kenara bıraktık. Neden? Çünkü bir kişinin yapamadığı iki kişi çok rahat yapabiliyor. Sınavda önlü arkalı oturuyor.
Arkalı önlü.
Aslında telefondan bakarak birbirimize bilgi alışverişi yapabiliyoruz sınav esnasında.
Bilgi alışveriş. Önemli şeyler.
Tabii çok efendi bir tipin var ama özünde tam fırlamaymışsın gibi bir vibe oluyor. Selo'ya sorayım. Ben öyle bir tip miyim kanka?
Yerinde durmuyor ama ne açıdan yerinde durmuyor? Hiperaktif diyebilirim yani durmuyor, yoruluyor. Gün içerisinde çok fazla insanla iletişim halinde.
Sosyal bir insan.
Yani yıllık sosyalleşme şeyim benim o. Adamın bir haftası.
Bitti. Arkadaşlar hepsini cevapladık. Güzel bir soru cevap videosu oldu yani ama burada da bitebilir video. Kendinize cici bakın.
Bunu da çok kullanıyor böyle. Kendinize cici bakın. Herkese bunu diyor abi.
Herkes kendine cici baksın arkadaşlar. Kendi de bakamıyorsa ona cici bakabilecek birini bulsun. Hepinize iyi hafta sonları. Hepinizi seviyorum. Kendinize cici bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buradan bye bye.
İnşallah videoları çekmiyor.